Selamlar dostlar, ben Berkay. iki bin yirmi beş güncel yüz videoluk farm serimizin on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Uruk-hai farm yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen karakterimi sizlere göstereyim. Karakter disiplinimi mevcut. Şöyle e, Magic Back'imiz var. Back'teki eşyalarımızı hızlıca şöyle göstereyim. Onun dışında V I P Key'imiz var. Şuradan on tane de flash'ımızı alalım. Hızlıca flash'larımızı da basalım. Ardından karakterin itemlerini gösterelim. yedi F P set, old takılar ve onun haricinde, e, Chitin Bow Rep on iki, yedek bow'larda Vortex Bow yedi ve Horn Crossbow sekiz var arkadaşlar. Bu şekilde Wolf'süz atağımız bin iki yüz altı, Wolf ile beraber atağımız bin dört yüz otuz sekiz oluyor. Loot ayarımı hemen sizlere göstereyim. beş K loot ayarını yaptım. Onun dışında da altmış yedi bin dört yüz otuz dört adet mob kesmişiz. Üzerimizdeki coin'i de sıfırladık. Hemen getirdik slot'a. Hiç uzatmadan direkt startı verdik, başlattık. Yan tarafta da bir kardeşimiz var. Biz de bu tarafta, e, bir yandan ortalayacağız. Yani iki tarafta artık aldı verdi. Kendi arasında bir şekilde kardeş kardeş anlaşıp farm atacak burada. E, altı saat burada kalacağız. Bir on beş yirmi dakikasını kullanmıştım Genie'nin farkında olmadan. E, o yüzden bittikten sonra bir yirmi dakikada elimle devam ettireceğim bu farmı. Tam altı saat tamamlayabilmek adına. O yüzden içiniz rahat olsun arkadaşlar. E, slot'tan ne alıyoruz? Hemen bakalım birlikte. Tanesinden bir K civarı bir gelir elde ediyoruz. Bu slot'tan beklentimiz ne? E, boost drop'u, shell drop'ları, M S drop'ları, bu tarz, e, tatlış beklentilerimiz var. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Karakterimiz zaten elli altı level gördüğünüz gibi. E, ben de merak ediyorum açıkçası. Şu adam olmasa daha tatlı olurmuş ama yapacak bir şey yok. Finalde bakalım altı saatte kaç tane mob kesebilme şansımız olmuş. Onu da görmüş oluruz. Bu ezik manaları, e, belli bir seviyeye geldikten sonra yeni ayarlarını ekleyeceğim. Yeni ayarlarını da göstereyim bu bahaneyle. Şöyle C S'ye koydum. Buraları bu şekilde ayarladım. E, recovery kısmını bu şekilde yaptık. Support kısmını bu şekilde yaptık. Burayı da otomatik yeni yenileme ve pet besleme seçeneklerini aktif ettim. Onun dışında herhangi bir şey yapmadım. Bakalım, yani vurdukları zaman ses getiriyorlar bize. O yüzden çok temas etmemelerinde fayda var. Ee, elma basabilirim. Emin değilim basıp basmama konusunda. Karakter yatıyor mu? Bakalım. Öldük mü? Hiç ellemeyeceğim. Hiç ellemeyeceğim. Hayatta kalmayı öğrenmesi lazım. Güzel. Yaşadık.
Yaşadık ve devam ediyoruz. Duruma göre belki on beş dakikalıktan elma bastıralım mı ya? Korkak derler bize ya. Ya da bastıralım bastıralım olsun. Sonuçta para vermedik değil mi? Bunu buraya koyunca ne oluyor? Basıyor abi otomatik. Nice. Sırt basmıyor değil mi? Ha, evet. on beş dakikalık güzel abi. Buff'ımızı da aldık dümenden. Böyle takılacağız. İlk shell'imiz geldi. Shell'leri biriktirip kırdırabiliriz. Ee, zaten başka bir seçeneğimiz yok. Pazarda satamayız. Upgrade de yapmam açıkçası arkadaşlar. Oreads'ta. Ee, genel bir sayıyı belirtirim. O sayı üzerinden konuşuruz. Burayı çektikten sonra yapabilirsem Graal ee, veyahut da örnek veriyorum Uruk Blade slotlarını da bir gideceğim. Ee, sonrasında direkt e, Ardream Farm'ları çekeceğim için karakteri elli dokuz yapıp da başlamak istemiyorum. Çünkü level düşmekle uğraşmak istemiyorum. O yüzden en erken şekilde direkt oraların videosunu çekip o konuyu hemen kapatmak istiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle bundan sonraki video belki E M C olur, belki olmaz. Direkt e, Ardream videolarına geçmiş, geçiş yapmış olabiliriz. Sonra zaten artı altmış olduktan sonra artık belki Mage'de devam ederiz. Ee, belki işte yetmiş level'da okçuyla C Z ağaçlar, Deloslar falan böyle çılgın slotlara bir koşarız. Onlara bakacağız ilerleyen süreçte. Şimdi ben videoyu hızlandırayım. Burada biz böyle K S L Ş'e K S L Ş'e kardeş kardeş kasacağız. altıncı saatin sonunda tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, altı saatlik Uruk-hai Farm'ımızın sonuna geldik. Ee, ben ekstradan video başında belirttiğim gibi bir yirmi dakikada elimle kastım. Tam altı saati tamamlayabilmek adına. Şöyle düşenlere bir bakalım. Ee, şunları direkt satacağım. Shell'leri kırdıracağız. Şunları satalım. Upgrade ile uğraşmayacağım arkadaşlar. O yüzden direkt N P C'ye gönderiyorum. Şunları gönderelim. Sonrasında kaç tane de M S almışız bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de M S almışız. Çok fazla bir mana kullanmadık. Genellikle slottan gelen küçük manaları kullandım. Ama ortalama yine bireme yakın bir para harcadım. Yani mana parası gitti diyebilirim. Onu hesaplama kısmına düşeriz. Ee, üç tane bus aldık. Bir tane B E S aldık S T R için olan. Onun haricinde dört M sekiz yüz üç K bir gelir elde ettik slottan. Bir gelir gider tablosu oluşturduktan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gelin hep beraber inceleyelim. iki bin yirmi beş güncel altı saatlik Uruk-hai Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda altı saat sürdü. Kesilen mob sayımızsa dört bin yüz on yedi adet mob kestik arkadaşlar. Şöyle oyun içerisinden de sizlere göstermiş olayım. yetmiş bir bin beş yüz elli bir adet mob da farmımız sona ermiş. Devam ediyorum. Çöp ve coin geliri olarak dört M sekiz yüz üç K'lık bir gelir elde ettik. üç adet bus aldık. Tanesi şu anda oraya sunucusunda bir buçuk M'den satılıyor. dört buçuk M orası etti. bir adet S T R B E S aldık. beş yüz K o ediyor. yedi adet M S aldık. Onları kısmet yazdım. yirmi dört adet de shell aldık arkadaşlar. Shell'leri de kısmet yazdım. Ee, shell'leri ve M S'leri bir sonraki video içerisinde arkadaşlar sonuçlarını size söyleyeceğim. Çünkü birazcık yoruldum. Hani M S'leri de hiç etmek istemiyorum. Ee, shell'leri de keza sonrasında kırdırıp işte bunu aldık, şunu aldık diye sonraki paylaşımımda sizlere göstereceğim. Onun dışında yani dahil etmediğimizde bunları toplam gelirimiz dokuz M sekiz yüz üç K'lık bir gelir oluyor. Gider tablosunda da sadece, e, üç adet geni kullandık. Buraya şöyle bir şey daha ekleyeyim. Hemen yazayım hatta. Bir, e, bir M mana potu gideri yazalım. Toplam giderimiz yedi M yaptı.
E, net gelire bakacak olursak da bir M daha düştüğümüzde iki M sekiz yüz üç K'lık bir sonuç elde ediyoruz arkadaşlar bu farmdan. Tabii ki bunun içerisine dediğim gibi henüz M S'lere girmedik, henüz shell'leri kırdırmadık. E, bunları kırdırdığımızda nasıl bir sonuçla karşılaşacağımızı ben de bilmiyorum ama bunlar tamamen şansa dayalı şeyler olduğu için net bir sonuç olmadığından ben hesaplamanın içine dahil etmedim. Genel dropları sizlere gösterdim. Sizler bu düşen droplar üzerinden bir tahmin yapıp şansınızı değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda zaten, e, bunların sonuçlarını da sizlerle paylaşmış olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel farm videolarında yeniden görüşeceğiz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, yorum bırakabilir ve beni izlemeye devam edebilirsiniz. İyi ki varsınız. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.